Bu gol yenir mi ya kardeşim? Hafta sonunun bence teması bu. Ya da bu karar böyle verilir mi filan. İşte bunu verdiniz çünkü şuradan şunu yapıyorsunuz falan. Böyle şeyler var. Çok hırslı bir enerji var. Acayip hırslı bir enerji var. Ve bu hırs bence hani Fenerbahçe'den öte Ali Başkan'ın haritasını yakıyor yani. Öyle bir hırs var buralarda. Ve biraz yaylım ateşi bekliyorum. İki takımı da süper iyi göstermiyor ama Fenerbahçe bir şekilde biraz daha, Fenerbahçe ile Antalya arasında bir husumet yoktur diye düşünüyorum ben. Fenerbahçe'nin haritasında ay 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 kötü bir şey yok. Çok acayip hırslı, biraz yaylım ateşi, büyük büyük konuşan, saldıran bir enerji var. Bireysel anlamda kahramanlaşan kişiler olacaktır. Aklıma bir şeyler geliyor buradan. Yine En-Nesyri'ler falan geliyor buralardan. Yani böyle sırtlayıp götüren, helal olsun iyi ki varsın falan dedirten bir yanı var sevgili arkadaşlar. Antalyaspor bazı eksikleriyle yüzleşecek diye gösteriyor. Yani arkadaşlar Antalyaspor biraz dengesizliklerle uğraşıyor, eksiklerini görüyor diye göstermiş. Tam tatmin değiliz bu süreçten. Mart ortasında bence Antalyaspor için de çeşitli temizlikler yapılacaktır. Hoca gitti geldi kadar sert olur mu emin değilim ama bir temizlik düzenleme teması burada da var. Bu dengesizliğin yanında Fenerbahçe'yi daha hırslı gördüğümüz için Fenerbahçe bu maçı evinde alacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar.